Ayaklarımın resmini niye attım sana? Sen firiştik misin kız? Aa, bu da ikinci bir vaka daha olabilir. Terbiyesiz. Ayaklarımı ne yapacağım? Kıçına mı sokacaksın ayaklarımı resmini? Sen anladın, firiştiksin. Hadi. Hadi naş naş naş. Rezil. Puh. Aa, ne demiş? Sibel Can mı Ebru Gündeş mi? Ay ay, asillerin asili. Kraliçelerin kraliçesi, Arabesk'in kraliçesi kim olabilir? <laughs> Ay Sibel Can. Başka da nothing. Ne? Öpüş velim mi? Puh. Ne öpüşele velim seninle? Seninle niye öpüşeceğim lan? Geri zekalı. Ay ne kadar utanmazsız, yaşlıyım, anan yaşında kadınım. Bana utanmıyor musun öpüşelim diyorsun? Terbiyesiz. Hadi naş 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 naş. Kız. Kunde de sensin, zıppi de sensin, zemil de sensin. Hadi naş naş. Ha seni aciz zavallı. Kız niye ben? Sensin kelav, kelavye. Anaway, anaway. Hadi bye kelav. Ne diyor Boyunzen de seninle diyeti ama Boyunzen'in de işi gücü yok da benimle diyet yapacak he. Ben diyeti Madonna ile istiyorum. O Boyunze'yle diyet yapmam. Boyunze e, şeydir, biraz çok bağırıyor. Madonna iyi benim yaşımda. Kimse gullüm yapmaz. Bugün Boyunze'nin doğum günüymüş, kırk yaşına girdi. Happy birthday Boyunze, I love you too much. I love you to the my, my, my God, my family, you understand. Happy birthday. Hello Boyunze. Oğlum benim dudaklarım bokstar falan değil. Ben dedim bak natürel, natürel. Ha ağzına sıçtım pezevenki sen. Ne istiyorsun lan dudaklarımdan? yirmi dört saat dudaklarım. Bülent Ersoy'a gelince onunki evet silikondur. Ben ne yapayım? Ay evet ben de onu düşün. Ne diyor iç çamaşırlar reklamında sonra porno çekecek misin? Reklam değil canım, o arkadaşımındır. He porno film niye çevireyim kız? Ha pornoya gerek yok. Siz daha iyi pornolar çeviriyorsunuz. Bana gerek mi kaldı? Porno diye bir şey kalmadı artık. Anyway. Ya sana ne Hans yatakta nasıl, ya Hans nasıl değil. Ay ne kadar meraklısın. Çok istiyorsan gel İstanbul, İsviçre'ye Hans'la bir koynuna gir de anlarsın Anya'yı da Konya'yı. Ben nereden bileyim yavrum? Ay yaşlılarla uğraşmayın be. Üf, çok yaşlı bir kadınla uğraşıyorsun. Ne diyor? Abla sevişmek taktiği verir misin ustasın? Ha siktir. Sevişme taktiği verecek misin? Sanki ben profesyonelim. Sevişme profesyonelim. Ben ne anlarım sevişme? Bizim eskiden sevişme yoktu canım. Böyle öpersin. Diyor. Abla peltek hamileymiş kız, doğru mu? Fış. Kız erkek adam hamile mi olur? O, o erkekten ne hamile olacak he? Ay bu peltek artık peltek. Bebeğim var, bebeklerim var diye bağırır o da, aman ilk de hamile değil. Abla sabah sabah kaşarlığın üstünde. Kaşar da sensin canım. Ne kaşarlık yapmış ne yapmıyorum. <laughs> Evet, senin sensin kaşar, bana da öyle diyorsun değil mi? I know way, I know way. Kız fındık kadar memem var. Nedir memem ağzına? Ne diyor? Abla memelerin ağzıma girecek. Terbiyesiz, terbiyesiz kadın da sensin. Ne yapmışım kız? Mememi nereye açmış? Hani bir şey mi var ağzına girecek? Fındık kadar bir memem var. Ay akşama kadar mememle yattım, mememle kalktım. Kancık memesiz kuşsun. Yeter yeter memelerim dediniz de me. He sütler böyle şıkır şıkır akıyor. Ha. Ben de memelerim böyle ha, gözümdeki açlığı yaş gibi fıkır fıkır. Gel sen de emdireyim yavrum. Ay yeter yeter lan yeter. Mememin başını yesin. Ne diyor abla sevgilimle seks. Ne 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 ne? Seks yapmak istiyorum ama bilmiyorum, onunla sen yapar mısın? Terbiyesize bak kız, ben ne yapayım? Gönder Murat'a. O anlar, ben anlamam o kirli şeyler. Valla Pirtik Simay'ı sev, Pirtik Spire'ı severim ama Taylor Smith'i tanımıyorum. Ama Pirtik Simay'ı severim, o çok kız. Kız onda babası şeyini almış ya. Ay Pirtik sana hayranım hayranım. Gel buralara Bertik, Pirtik Sıray. Ya ben kelavlık bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Ay sen kelav okulunu okudum ya. Aa ben kelav okuluna mı gittim canımsın sen, niye bana ikide bir bu sorudan geliyorsun ha? Bu rezil bir ay, yüzün gözün yırtılmış. Ben ne diyeyim sana? Aa manyak. Abla kaç yıldır kaşarsın? Kaç yıldır kaşar yiyorum öyle de. Vallahi ben çocukluğumdan beri kaşarı severim. Ama böyle eski kaşarları, taze kaşarlardan sevmem, iğrenirim. Anyway. Cemuş bugün seni çok ne çekemiyorum. Ay ne bileyim kızım. Güzelsem güzel, kaymaklıysam kaymaklı, vericiyse verici, alıcıysa alıcıyım. Ondan çekemiyorlar. Şu güzelliği görmüyor musun? Ay, o çirkinlerle uğraşamam canım, haklısın. Güzelliğimin sırrı bak, severim seni. Güzelliğimin sırrı nereden geliyor? İsviçre dağlarında mı? He. Ben biliyorsun İsviçre geliniyim. Alp dağlarının gelini olduğum için dağlarda karlarla yüzümü yıkadığım için şu güzellik de oradan geliyor. Anyway, hadi ben çok